Herkese merhaba arkadaşlar. Yaklaşık bir ay önce tohumundan filizlendirdiğimiz domateslerimiz bu şekilde büyümüş durumda. Şöyle çiçek verimleri vermiş durumda. Boyları da yaklaşık otuz santim dolayında. Evet, şöyle aralarda görüyorsunuz. Bunları ekerken e, diplerine solucan gübresi attık yaklaşık on beş gün önce. Bunların dikimini bir ay önce yaptık. on beş gün yirmi gün önce kadar da e, solucan gübresi attık. Bakın üstünde meyveler oluşmuş durumda. Bunların köklerine biraz da tarçın ekledik böceklenmeye karşı. Şurada domates verimi olmuş. Şöyle görüyorsunuz. Biraz böceklenme var. Böceklenmeleri nasıl gidereceğimizi ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşacağız. Bu daha sonra ektiğimiz bir fide. Bunun boyu biraz daha ufak ve yanında daha sonra ektiğimiz var. Şimdi bakın şuralarında şöyle filizlenme vermiş, yavrulama. Bunları alıyoruz ki güç yukarıya gitsin. Buraya bir tane soğan ekmiştik. Soğan biraz büyümüş durumda, sağlıklı. Burada da daha sonradan ektiğimiz domateslerimiz var. Şöyle diplerinde görüyorsunuz şöyle yoncalar oluşuyor. Bu yoncaları topluyoruz ki kök salıp köklerindeki oksijeni almaması için. Bu gerekli çünkü domatesler kökleri daha diplere gideceği için, daha fazla oksijen alacağı için daha fazla verim verecektir. Bakın şurada da bir tane kendiliğinden domates çekirdeğe düşmüş herhalde. Burada büyümüş. Bunu alacağım. Şu büyümesine gerek yok. Bu toprakta yeterince oksijenin kalması için üç kök yeterli buraya. Bunları bu şekilde buradan alıyorum. Şöyle bunları daha sonra toplayacağım. Şimdi buradaki domates fidelerimizin diplerine yaklaşık on beş gün önce solucan gübresi koyduk. Ama diğerlerine göre bunları bir yirmi gün yirmi beş gün sonra filizlendirip büyüttüğüm için bunların boyları biraz daha kısa. Yine buradaki filizin olduğu gibi. Burada da yeni atmış olduğum tohumlar filizlenmiş durumda. Bunları da daha sonra büyüteceğiz. Yine aynı şekilde burada bir tane var. Buraya da bir tane çilek, yavrulayan çilek kolundan bir tane parçayı buraya koyduk. Bunu tutturmaya çalışıyoruz buraya.
Gelişimleri bu şekilde görüyorsunuz. Hepsinin üstünde çiçekleri vermiş durumda. Şöyle gördüğünüz gibi gayet sağlıklılar. Gayet güzel. Hepsi bu şekilde gayet sağlıklı, güzel bir şekilde büyüyorlar. Herkese iyi akşamlar.